Çok pişman bir varoluşun olacak. Çok pişman öleceksin. Kendini var etmediğin için, kendini mutlu etmediğin için, sana verilen imkanları nankörce, aptalca kullandığın için çok mutsuz öleceksin. Ve bu mutsuz ölmek maalesef keşke bir anda bitse bu hayatın. Tüm hayatın önündeki kırk sene, elli sene, yani şu an yirmi yaşındaysan önündeki altmış sene mutsuz geçecek. Ve bu tüm mutsuzlukta da piş-, mutsuzluk, ızdırap ve pişmanlıkla geçecek. Vereceğin şu anki bazı kararlara bağlı bu. Bunun değişmesi. Ve otuz yaşında bile olsan, yirmi beş yaşında bile olsan bu ızdıraplı süreci de şu an değiştirebilirsin. Şu an. Bu pişmanlıktan, bu mutsuzluktan çıkabilirsin şu anda. Bu tamamen şu an vereceğin bir karara bakar. Bir karara, bir kendine sormana, bir kendini tanımana bakar. Ve doğru kararı vermene ve bazı sana ızdırap veren şeyleri bırakmana bakar. Bıraktığın anda özgürleşirsin. Vazgeçtiğin şeyler, ne kadar onları elde etmek için çaba göstermiş olursan ol, vazgeçmek bizi güçlendirir. Vazgeçmek bizi, bize zarar veren, bizi mutsuz eden şeylerden vazgeçebiliyor olmak bizi var eder. Bizi kendimize güven, güvenimizi kazandırır. Bizi aslında diğer hiçbir statü, iyi okul, etikete sahip olmadan var olabildiğimizi, değerli olduğumuzu kendimize hissettirir. Zaten onun için çok acı verir bunları bırakmak. Çünkü sen bu tutunduğun şeyler, acıların, bu şikayet ettiğin ortam, e, iyi gittiğin okul, gidemediğin okul, başarısızlıkların, bu tutunduğun her türlü acı ve ızdırap aslında onlara bağımlı olduğun için bırakamıyorsun. Onların hayatında sana bir ihtiyacını giderdikleri için bırakamıyorsun. Çünkü sen o sorunları, o şikayet ettiğin şeyi bırakırsan rahatlayacaksın, kurtulacaksın. Ama sen onlara bağımlısın. Onlar olmadan bir hiçsin. Sen statün olmadan, paran olmadan, o iyi üniversitedeki etiketin olmadan ee, hiçsin. Ve bu hiçlik çok ağır bir şey. Bu hiçlik. Zaten bu boşluk, içindeki boşluk yıllardır kaçtığın. Can sıkıntısı da sana bunu anlatıyor.